Melisa Hanım, siz misiniz?
Bilmem, göremiyorum ki. Benim herhalde. Siz kimsiniz?
Hacı ben, ilk yardım kursunda beraberdik.
Ah, evet evet. Hadi hatırladım Hacı Bey. Siz mi kaçırdınız yani?
Korkudan bir miktar kaçırdım ama. Belli oluyor mu ya?
Ne oluyor lan? Kim var lan orada?
Kaan Bey, Melisa Hanım'layız, buradayız.
Neredeyim ben?
Ay durun durun, korkmayın. Biz de buradayız. Göremediği şey yapıyor herhalde.
Arkadaşlar, bu durumdan acil kurtulmamız lazım ya.
Evet. El ele verirsek bu durumdan kurtulabiliriz.
Ay o zaman size zahmet şu arkamı bir çözer misiniz?
Yalnız ben bayana dokunamam.
Barzo! Çok affedersiniz. Barzo alarmım öttü de benim.
Ha, Safa Bey de uyandı. Buradayız Safa Bey.
Ah, ben göremiyorum. Ah, göremiyorum. Kör oldum ben. Allah'ım kör oldum. Allah'ım yardım et. Ah, hareket edemiyorum. Felç indi bana, inmeler indi bana. Bana inmeler indi. Allah bugünleri de mi görecektim ya Rabbi? Göremeyecektim çünkü kör oldum.
Ay hayır hayır, kör olmadınız ya. Şey bağlamışlar bizi.
Bağlamışlar mı? Sonunda fantezilerim gerçek oldu.
Al işte. Lebriz de burada. Kadro tamam.
Kaan, sen mi bağladın lan beni? Çılgın serseri.
Hayır ben bağlamadım. Birisi bağlamış bizi işte.
Olur bana uyar.
Ya onu demiyorum. Allah Allah. Melisa Hanım burada. Safa Bey burada.
Olur bana uyar.
Ya kadın! Neyi anlamadın ya? Birileri bizi kaçırmış bağlamışlar işte.
E gözlerimiz bağlı niye oturuyoruz o zaman?
Ay evet ya, şunlardan ne yapalım? Burada çözelim bari şunları, çıkaralım ya.
Aa, elimiz bağlı değilmiş ya. Nasıl tip lan bunlar?
Ne oluyor lan?
Ya?
Ah! Arkadaşlar burada başka biri daha var.
Ay bu kim? Tanıyanınız var mı?
Hayır ama hayallerimin erkeğini tanımak isterim. Şşş! Oh! Uyan lan, alo! Bana bak!
Alo, alo,
Ne bağırıyorsun lan Tatar Ramazan?
Ay Lebriz Hanım bağırmıyor, bağırmıyor. Korece konuşuyor. Aranızda Korece bilen var mı?
Ben BTS şarkıları falan dinliyorum. Oradan biliyorum mesela.
Birader, birader. Birader anlamıyoruz seni. Tek tek konuş, kodla, kodla.
Ya nasıl kodlayayım ben bunu? Kare var, içinden yuvarlaklar geçiyor, üçgen falan var. Nasıl kodlayayım ben bunu ya? Bu dil kodlanmaz ki.
E oğlum sen Türkçe biliyorsun.
Ha biliyorum, benim baba tarafı Türk.
Bizi kim neden kaçırdı biliyor musun adam?
Yani bir tahminim var ama onların burada ne işi var ki?
Kimlerin?
Bu ne ya? Sinek ilaçlamacıları falan mı bunlar? Merhaba.
Yok abi yok ya. Bunlar var ya, bunlar garibanları alıyorlar, oynatıyorlar. Oynattıklarına bir de para veriyorlar.
Pavyona mı düştük lan?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa, bu ilk yardım kursundaki eğitmen değil mi bu?
Aa!
Karıştırıyorsunuz beyefendi. Ayrıca yüzümüzde maskeler var. Bizi tanımanız mümkün değil.
Ay yok, yüzünüz görüküyor.
Ben demiştim amirim ya. Tamamen kapatmamız lazımdı ya.
Tamam.
Kapatırız manasında mı yoksa konuyu kapat manasında mı sordunuz?
Sus lan. <clears throat> Konumuza dönelim. Aslında sizi biz kaçırmadık. Sizler oyun oynayarak para kazanmak için bizi aradınız.
Aa bu şey ya, doğru. Arabanın sileceğini sıkıştırmışlardı broşürü. Fıt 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 diye orada dönüyordu böyle.
Ha, ben de o trafikte böyle arabanın içine atıyorlar ya, ben de o şey oldu demek.
Aa, ben de Aksaray'da yerde buldum kartı ya.
Tamam lan, pavyona düşmüşüz işte.
Pavyon falan yok. Birlikte bazı oyunlar oynayacağız. Kazanan para ödülü alacak.
Para varsa ben oynarım. Hadi başlayalım.
Şuna bak, şu hareket... Ne yapıyorsun lan? Parayı duyunca Turabi'ye döndü. Hareketler falan. Zekalı.